İzmir Bornova'da ayakkabı sektöründe hizmet veren bir firmayı ve firma sahibi Mustafa Kömürgöz'ü tanıyarak başlıyoruz sohbetimize.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel ülkemizi gezerken de girişimcilik hikayelerini, başarı hikayelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi rotamızı Türkiye'mizin çok güzel bir illerine, İzmir'e çevirdik efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biraz sizleri tanıyalım Mustafa Bey. Oldukça gençsiniz.
Evet,
Babadan aldığınız bayrağı şu an sizler taşıyorsunuz ama nasıl başladı bu hikaye?
evet. Ee, bu hikaye, e, bu arada ben Mustafa Kömürgöz, e, yirmi yedi yaşındayım.
Hı hı. Evet.
E, ikinci kuşak olarak bu işe devam ediyoruz.
Hı hı.
E, ben senelerdir e, babamın yanına gidip geliyordum. Üniversite boyunca, okul hayatım boyunca işe e, gide gele bir şey, birçok şeyi öğrendik.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan sonra babam e, emekli oldu e, ve bayrağı bize teslim etti.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> O da şu an bizim yanımızda bize fari danışmanlık yapıyor <laughs> İş, işimizde.
<laughs> Çok güzel.
E, ve son yedi sekiz senedir de e, bir şekilde ben devam ediyorum imalat konusunda.
Harika. Çok güzel.
Ve
Oldukça inovatif fikirlerle geliştiriyorsunuz diye düşünüyorum.
evet,
Teknolojiyi takip ederek de hem sosyal medya üzerinden olsun hem de e-ticaret sitelerinde çok aktif bir şekilde rol oynuyorsunuz.
evet, evet.
Bence yeni neslin bu anlamda bir girişimciliği olması çok daha güzel. Çünkü daha inovatif düşünebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Kes- kesinlikle. E, bu çağımızın gerektirdiği teknoloji çağı olduğu için ve e, yeniliklere de biraz ben de e, açığım ve babama bunu çok zor olarak da kabul ettirdik.
Hı hı. Çok güzel. <laughs>
E, ve imalattan sonra e-ticaret sitesine e, girmek istedik.
Hı.
E, amacımız, isteğimiz e, Türkiye'de e, marka bilinirliği olarak kadınlara daha hizmet vermek için, e, kadınlara yeni ürünleri, kalite ürünleri, trend ürünleri ulaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Harika. Şimdi özellikle değerli izleyicilerimiz yan görsellerde burada üretim süreçlerini vesaire görüyorlar. Hatta ürün gamımızı, nelerimiz var.
Evet.
En güzel kısımlardan bir tanesi kadın grubuyla çalışıyorsunuz. Oldukça çeşit, bol bol modelimiz var burada. Eminim ki çok zordur. Burası bir atölye tarzı değil, tamamıyla kurumsal bir firma ve kurumsal firmalarla da çalışıyorsunuz aslında önde gelen, değil mi?
Evet. Evet, doğrudur. Doğrudur. Evet. Ee, s- imalat olarak senelerdir kurumsal firmalara üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, ve bunlarla birlikte e, onlara da e, hizmet verdiğimiz için fason olarak Bununla beraber aynı buradaki deneyimlerimizi, buradaki tecrübelerimizi e-ticaret olarak kadınlara e, ulaştırmak istedik.
Hı hı. Hı hı. Harika.
E, burada burada yaptığımız deneyimleri onlara e, moda olarak, kalite olarak aynı şekilde onlara da sunmak istedik.
Son trendleri de takip etmek çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle burada en zorlu görev de bence tasarım ekibine düşüyor diye düşünmekteyim aslında.
Evet. Bizde her gün yaklaşık beş ile on model arasında yeni ürün çıkıyor. Biz bunları tabii kendi içimizde eliyoruz, kendi içimizde düzeltiyoruz.
Oh, çok güzel. Hı hı.
Moda e, sene, yani her senenin başına tabii moda olan renkler, moda olan malzemeler e, belirleniyor.
Evet.
Biz de bunları e, o bulduğumuz yeni modellerde üzerine deniyoruz ve bunları güncel olarak müşterilerimize sunuyoruz. Kurumsal firmalara çalıştığımız için e, ve ihracat da çok fazla yaptığımız için biz de e, kadınların ayağına iç yüzeyi temas ettiği için birçok ürünümüz, ya daha doğrusu ürettiğimiz her ayakkabı teste tabi tutuluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Bunun ozon testi, fitalat testi, taban kırılma testi, taban yıpratma testi, bunların hepsi e, laboratuvarlarda e, işlenip ve laboratuvarlarda e, geçtikten sonra, olumlu sonuç aldıktan sonra biz bunları üretime veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü deriler de oldukça aslında canlı bir kısım.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden kimyasalı vesaire çok önemli.
Evet, kesinlikle biz de bu noktada e, çok özen gösteriyoruz buna. Yani kesinlikle e, bayanların da e, bildiğimiz gibi o konuda da titiz oldukları için ve insan sağlığına da önem verdiğimiz için geçmeyen hiçbir ürünü testlerden taban veyahut da iç yüzey e, suni derilerimizin hiçbirini imalata vermiyor.
İnsan sağlığı çok önemli aslında. Hı hı.
E, yurt dışında Avrupa ayağında gerek Hollanda gerek veya Almanya'da bir showroom açmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Bu showroom'u da e, oradaki yabancı e, kadınlara, yabancı bayanlara burada anlamda e-ticarette e, ve satışını yapmak istiyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Sadece Türkiye'ye değil, yurt dışında açılmak diyebiliriz.
İnşallah.
Çok güzel.
Evet, evet.
Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Sağ olun.
İzmir bölgesinde de sektörünüzü temsil ettiğiniz için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Böyle bir kanal, böyle bir e, platform yaptığınız için sizi ve ekibinize çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.